Merhaba arkadaşlar, Mukavemet bir ders notlarını 28 Ağustos 2022 itibariyle güncellemiş bulunuyorum. Bu notlarda ben akıcı ve dostane bir üslup kullanmaya ve başlangıçta sizleri motive edecek misaller vermeye çalışıyorum. Tabii mukavemet mantığının net bir şekilde zihninizde yerleşmesi için konuların mantık sırasına göre tabii açıklıyorum. Özellikle de en önemli farkımız nedir? Konuların anlaşılmasında anahtar rol oynayan püf noktalarını konu içerisinde yeri geldikçe vurguluyorum ki bunları anladığınız takdirde konular zihninizde daha rahat yerleştirecektir. Bir de bu notların en önemli farkı şu oldu. Ders anlatım videolarım var benim. mehmetzor.com sitesinden buna erişebilirsiniz. YouTube kanalımda var tabii bu videolar. Bu notlarla da o videoları ilişkilendirmiş bulunuyorum. Notlar çok daha kapsamlı, zengin içerikli hale geldi tabii. Şimdi öğretim üyeleri için bir açıklamam var başlangıçta. Eğer bu dersi kendi dersinde, bu notları kendi dersinde takip etmek isteyen öğretim üyeleri varsa bana edu.tr uzantılı mail adresinden benim burada gördüğünüz mail adresime bildirmeleri yeterli olacaktır. Bir mail atmaları yeterli olacaktır. Bu durumda kendilerine sunum dosyaları ve notlardaki yıldız işaretli soruların çözümleri paylaşılacaktır. Bunlar tabii bu sunum dosyası ve çözümlü sorular animasyon içermektedir. Sırayla tabii yazılar sayfalarda görünmektedir. Bir anda görünmesi doğru olmuyor zaten. Zihni karışıklığa sebep oluyor. Animasyon da ekleyerek onları göndereceğim ben isteyen öğretim üyelerine. Kaynaklarımız burada var. Sonra mukavemet bir konularını bakın burada açıkladım. Buradan inceleyebilirsiniz. Motivasyon olarak bu ders gerçek hayatta ne işime yarayacak sorusuna aslında başlangıçta bir cevap veriyoruz ve böylece bu dersle ilgili sizde bir öğrenme isteği, öğrenme şevki uyandırmaya gayret ediyorum. Bir örnekle bunu açıklıyorum tabii. Sonra baktığımız zaman konuları işte en anlaşılır şekilde basit bir cümlelerle açıklamaya gayret ediyorum. Mukavemetin temel prensiplerini başlangıçta açıklıyorum. Bazı figürler de kullanıyorum. Yani çok itici bir üslup kullanmak gerçekten de öğrenci açısından çok sıkıcı oluyor. Bunun farkındayım. Ben de yani bu yüzden de biraz daha dostane üslup kullanmaya gayret ediyorum. Bakın. Şimdi Örneklere de baktığımız zaman mesela diyelim ki ikinci konuda gördüğünüz gibi konu anlatımı ile ilgili örneklerimiz var. Bu örneklerde dikkat edersek bu örnek mesela 2.1, video 2 ve de anlatılmış. İşte mehmetzor.com sitesinden buna ulaşabilirsiniz. Video 2 açınca örnek 1.1'in aynısı olduğunu göreceksiniz. Oradan da ayrıca dinleyebilirsiniz bu örneği, yani izleyebilirsiniz. Orada da çeşitli açıklamalarımız olacaktır. Ama tüm örnekler, videolardaki tüm örnekler burada yok. Burada ayrıca fazladan örnekler var açıkçası. Mesela örnek 2.2'nin burada sadece cevabı var. Bu cevabı bulana kadar uğraşabilirsiniz ve video 2'yi açıp örnek 1.2'yi de inceleyerek çözümünü de oradan görebilirsiniz tabii. Bunun yanı sıra baktığımız zaman bu örnekler bu şekilde devam ediyor. Mesela diyelim ki bu örnek yine videolarda yer alan bir örnek olduğunu görüyoruz. Ondan sonra videolarda yer almayan örnekler de var tabii burada. Yani mesela baktığımız zaman sadece notlarda yer alan örnekler var. Konuyla ilgili cevaplı sorular var burada işte. Bu cevapları bulana kadar sizin tabii gayret etmeniz gerekiyor. Yani yanlış yapa yapa en sonunda doğruyu bulduğunuz zaman işte o gayretiniz size ayrıca bir konuları daha iyi pekiştirme noktasına getiriyor. O konuları daha iyi kavratıyor tabii size. Bu da başka bir öğrenme yöntemidir diyebiliriz aslında. O yüzden sadece cevaplarını vermiş bulunuyorum. Şimdi bu şekilde bakın sorularımız var. Cevaplı sorularımız var konuların her bir konunun sonunda. Sonra bakın şu şekilde konularda farkındalık oluşturacak şekilde figürlerimiz var. Mesela burada şekil değiştirmeyle ilgili bir resim var, bir fotoğraf var bununla ilgili, yani kendi konumuzla ilgili bu şekli ben bu tarzda tasarlamışım, dizayn etmişim. Buna bakarak da konunun önemini anlayabilirsiniz tabii mesela. Evet, yani sonuç olarak Mukavemet 1 konuları, ders notları güncellendi. Çok iyi seviyede olduğuna inanıyorum şu anda ben bu ders notlarının her bölümde okutulacak seviyede olduğunu düşünüyorum. Yani bütün öğrencilere, öğretim üyelerine faydası olması dileğiyle herkese açık bir kaynak halinde istifadenize sunuyorum.